Akdeniz'le Ege'nin birleştiği noktada cennetten bir köşe Fethiye. 365 gün farklı güzelliğe sahip. Yeşilin ve mavinin kucaklaştığı Saklı Kenti, Kayaköy'ü, Ölüdeniz'i ve Çalış plajıyla uyum içinde insanlara mutlu anlar yaşattığı bir beldedir Fethiye. Fethiye'nin en gözde plajlarından biri olan Çalış plajına sadece 150 metre mesafede bulunan Yeniİstanbul Apart Otel, ailenizle, dostlarınızla doyasıya bir tatil yaşamanız için dizayn edildi. Yeniİstanbul Apart Otel'in her köşesinde rahatınız için gerekli hijyeni hissedecek, havuz başında dostlarınızla neşeli ve eğlenceli geceler yaşayacaksınız. Yemeğinizi ister odanızda sizler için hazırladığımız mutfakta kendiniz hazırlayın, isterseniz deneyimli aşçılarımızın sizler için hazırladığı birbirinden güzel yemeklerin, soğuk mezelerin, salataların ve tatlıların usta ellerdeki damak zevkini deneyin. Gündüzü başka, gecesi bir başka güzel olan tesisimizin bahçesinde ailenizle birlikte doğal mutluluklar yaşayın.
Yeniİstanbul Apart Otel'de yüzme havuzu, çocuk havuzu, restoran, bar, isteğe bağlı günlük oda temizlik hizmetleri yapılmakta, rahatınız ve huzur içinde bir tatil geçirmeniz sağlanmakta. Tatilde yeni yerlerde görmek isteyenler için Yeniİstanbul Apart Otel Çalış Plajı'na 150 metre, Dalaman Havaalanı'na 50 kilometre, Fethiye'ye 5 kilometre, Hisarönü'ne 14 kilometre, Ölüdeniz'e 19 kilometre, Kayaköy'e 18 kilometre, Saklıkent'e 50 kilometre, Dalyan'a 65 kilometre uzaklıkta. Apartlarımızın önünden dolmuş belediye otobüsü ve kanal tekneleriyle ulaşım mümkün. Yeniİstanbul Apart Otel sunduğu konforla tatilinizi unutulmaz anlara dönüştürürken aradığınız konfor, rahatlık ve huzur içerisinde dinlenmenizi sağlamaktadır.